Masal anlatımları ve kapanış. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak
Bu toprakların irfanını, hikmetini, bu topraklara dair güzellikleri çocuklarımıza geçirmemiz, anlatmamız gerekiyor. Masal bunun en önemli yöntemi. Gülden hocamız aynı zamanda kendi iyi bir projeci, aynı zamanda iyi bir anne, aynı zamanda iyi bir eş. Masalın önemini kendi iki çocuğumdan biliyorum. Çünkü annenin, babanın çocukla bir araya gelmek için birer vesilesi oluyor. Bir iletişim alanı oluyor, bir muhabbet alanı oluyor. Masal okurken çocuğunuzun kollarında uyuması onun en büyük güven hissetmesini, o sevgiyi, muhabbeti geliştiriyor. Daha da önemlisi masaldan çıkan ana fikir ne? O kadar önemli ki o masalın sonunda biz o çocuğa ne mesaj veriyoruz? İşte tam da bunun için buradayız. Bakın sınır ötesi dediğimiz zaman büyük bir kaosun ortasındayız. Ve şu anda biz limanız. Sayın Cumhurbaşkanımız olmasa bu güvenli limanı temin etmek mümkün değildi. Eğer on beş Temmuz yerine gelmiş olsaydı bugün bunların hiçbirini konuşacağımız ortamımız kalmayacaktı. Çünkü vatan elden gidecekti. O yüzden vatanın sağlam durduğu noktada koruyucu önleyici tedbir çocuklarımızı, bu coğrafyanın çocuklarını güçlü kılmak zorundayız. Eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep, çocuk dostu Gaziantep, genç dostu Gaziantep, aile dostu Gaziantep, kültür şehri Gaziantep'i alnımız açık, başımız dik konuşuyoruz. Yaptıklarımız en büyük gücümüz ama daha yapacak çok işimiz var. Gidecek çok yolumuz var. Rabbim yolumuzu açık etsin. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın ve bunların altından kalkma gücü versin. O yüzden sizlere çok güveniyoruz. İnşallah sizlerden aldığımız bu enerjiyle, bu güçle bu coğrafyayı, bu güzel coğrafyayı barışın, sevginin, kardeşliğin coğrafyası yapacağız. Acının, savaşın, göçün coğrafyası değil. Sevginin, muhabbetin, kardeşliğin coğrafyası yapacağız. Yapabilir miyiz? Vallahi yaparız. Safları sıklaştıracağız. Birbirimizi Allah için seveceğiz. Birbirimize sahip çıkacağız. Doğru modelleyeceğiz. Gaziantep modelini dünya modeli yapacağız ve birlikte başaracağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Masalların gelecek kuşaklara aktarılması için bunları anlatacak kişilere ihtiyaç var. Bunların kayıt altına alınmasına ihtiyaç var. İşte GAGEV bünyesinde Büyükşehir Belediye'mizin, Valiliğimizin, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün işbirliğiyle yapılan bu çalışmayla Gaziantep'in Kültürünü gelecek nesillere, çocuklarımıza, çocuklarımızın torunlarına ulaştırmış olacağız. Emeği geçen başta hocalarımız olmak üzere, destek veren velilerimize, öğrencilerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine, Milli Eğitim Müdürümüz ve ekibine ve bugün bizi yalnız bırakmayan her birinize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bir, iki, üç. Ah, oturalım hemen yerlerimize. Kuyudan öyle büyük bir ses çıkmış ki bir dudağı yerde, bir dudağı gökte koca bir dev. Dev ne demiş Keloğlan'a biliyor musunuz? Keloğlan, keleş oğlan, yaptığı boş beleş oğlan. Sen leblebileri attın, ben yedim. Sen attın, ben yedim. Ve bu masal bir Antep masalı. Sizler de lütfen kültürünüzü unutmayın. Her zaman ziyaret edin burayı. Sizi seviyorum. Gökten üç elma düştü. Biri ben anlattım benim başıma, biri siz dinleyenlerin başına, birisi de Keloğlan'la anasının başına.